Oh, ho, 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 ho.
Hemen o canavarı götür.
Evde takılıyor.
Hemen bulmamız lazım o canavarı.
Ho, ho, ho.
Bizi kandırdı canavar.
No, no.
Duyuyor musun sesini?
Hop, gelen var.
Kandırdı bizi. Kandırdı, kandırdı, kandırdı bizi.
Duyuyor musun sesini? İşte canavar.
Hop.
İşte canavar.
Evet, evet canavar, canavar.
Ne oluyor?
Canavar işte orada, orada, orada.
Canavar buraya gel hemen.
Canavar.
Hop.
Canavar gel.
Sen bizi nasıl kandırırsın?
Nasıl kandırırım?
Gel gel canavar.
Nasıl kandırdın? Anlat bize nasıl kandırdın?
Kandırmadım. Kandırmadım.
Anlat bize, nasıl kandırdın bizi?
Kandırdın.
Bir saniye, hani burada? Tut şunu, ye şunu, yakala şunu, at yememiş memiş mi?
Hani bana her şeyi anlattı. Üstelik tanıkları var.
Hani bana?
Evet.
Atı sen yemişsin.
Evet.
Ya kim uyduruyor arkadaş?
Sen yemişsin atı.
Kim uyduruyor bunları arkadaşım?
Evet.
Kim bu tanıklar? Nerede?
Kameralar.
Kameralar mı?
Kameralar.
Kameralar sana nasıl Tövbe tövbe.
Kameralar her şeyi söyledi bize.
Tanıklar, kameralar. Kim bu tanıklar? Bak açıklayın, açık konuşun.
Kim bu tanıklar?
Bu tanıklar bizim stüdyodaki şefler, güvenlik görevlileri, herkesler
Evet. Oh, oh. Bunlar
Evet.
bunlar.
şirketi.
Herkesler senin yediğini söyledi.
Şirketi bunlar kurmuşlar. Hani demişler at yiyenin şey olduğunu, canavar olduğunu diyelim mi demişlerdi bunlar. Hep bana gazı da vermişler sana. Gelmişsin buraya bana at yemiş diyorsun. Saçma sapan konuşma bana.
Ne? Sen bana saçma sapan nasıl dersin?
Böyle derim. Saçma sapan.
Sensin saçma sapan. Saçma sapan canavar seni.
Saçma sapan. Ya arkadaş.
At yiyen saçma canavar seni.
Ya saçma sapan iftiralarda bulunma bana. Mahkemeye veririm seni.
Seni otacaklarına götüreceğim. Orada cezanı çekeceksin.
Ya bir saniye.
Atacakları yerleri tarafından yenileceksin.
Ya tamam yenilirim, onda sorun yok. Yenilmek, yenmek bizim için sorun değil de. Ben şimdi Hani'ye soruyorum. Anlatsın yedim mi yemedim mi hani? Bak bana adam gibi söylüyor, görüşemiyoruz.
Yedi. Yedi. Tüm tanıklar bunu söylüyor.
Dur bir dur. Başkan mıdır, manyak mıdır?
Evet.
Manyak gibi bir şey bu ya.
Ne? Ne? Bana manyak diyemezsin.
Tamam amca.
Sen bana manyak diyemezsin.
Tamam sakin ol, sakin ol. Bak bir şey anlatıyor. Bir...
Çünkü ben manyak değilim.
Sen şimdi bir nefes al amca.
Manyak değilim.
Dur bir nefesi düzgün insan gibi ver ya.
Değilim.
Tamam tamam rahatladım. Şimdi hani bir anlatsın.
Değilim.
Yemiş mi yememiş mi? Bir Allah bir dinleyelim ya.
Anlat. Anlat hani. Anlat.
Şimdi Başkan Bey amcacığım, müsaadenle ben çok sevgili arkadaşım Canavar'a bütün olayları izah etmek istiyorum.
Anlat. Evet.
Kendisi de zaten itiraf edecek.
Ne? Ne? Çok sevgili arkadaşımı.
Evet, Canavar benim çok sevgili bir arkadaşımdır. Kendisinin en yakın arkadaşıyım ben.
Ya konudan sapıyorsunuz.
Ay, at yiyen suçlu.
Attan bahset. Atı ne yedim mi yemedim onu söyle.
Evet, seni görünce uzun zamandır görmüyordum ya, sevgim depreşti. Şimdi anlatıyorum. Şimdi ben haber bültenlerini sunuyorum.
Dinliyorum.
Çünkü zeki ve çalışkan bir insanım.
Evet.
Evet, bir gün benim elime bir skandal haberi geldi.
Evet işte o haberle başladı.
Evet.
Evet.
Bu skandal haberini Canavar yazmış.
Evet.
Hı?
Bak bir saniye, evet diyorum, açıklıyorum. Ben yazdım, nasıl yazdım şöyle diyeyim. Ben önüme geldi bir kağıt yazdım. Bununla biz burada arkadaş olduğumuz için takılıyoruz ediyoruz.
Hı?
Neyse ben buna dedim şaka yapayım edeyim. Yazdım, tamam mı?
Ondan sonra masada ben orada sesçiyim. Gıkkırı gıkkırı cakkırı cukkırı haberler başlarken ses yaparım. Neyse yazdım kağıdı. Ondan sonra bir baktım masada kağıt yok.
Evet. Aa.
Sonra haberleri izliyorum. Zaten haberleri sesçi olduğum için haberleri de dinlemem gerekiyor zaten. Neyse haberleri dinlerken bir baktım haber geldi bir tane. Hani at yemiş bilmem ne, bir de kendi söylüyor.
Aa.
Bir de kendinden açıklıyor. Ben de inandım, haberler bizim haberler. Haberler doğru haberler. Ben de dedim ne yapayım? İnanayım.
Aa.
Ondan sonra at yemek güzel bir şey gibi geliyor bana zaten.
Aa.
Ben de arkadaş olur takılır diye at yazdım. Ama ben vermedim.
Aa.
İşte burada açıklanıyor olay. Şimdi her şey açıklanıyor galiba.
Ay, ay, ay Conovar'cığım, yani sen şaka yapıyordun bana da bizimkiler yanlışlıkla haberi bana verince ben de söyleyince sen buna inandın mı?
<laughs> Evet. Evet. Aynen böyle oldu.
Ay bana şaka yapmış canım.
Yani şimdi siz at ocaklarını bir şaka yüzünden oyaladınız mı?
Allah'ım seni bunaltı.
Evet.
Nasıl oyalarsınız bizi?
Bunaltı doğru.
Bizim değerli zamanımızı nasıl çalarsınız?
Amca hiç oturup düşündün mü ya at ocağı ne? Kaç atı kaça gidiyor sizde? Atlar kaça?
At ocağı bildiğin ocak, ocak şişe.
Nasıl ocak şey ne?
Bildiğin ocak.
Bildiğim ocak.
Bildiğin ocak, evet.
Aa ocak.
Bu ocakta biz at yiyenleri pişiriyoruz.
Oo. O da suç.
Ve onları yiyoruz.
O da suç. Git.
Hayır, suç değil.
Değil.
Biz ataklarını savunuyoruz.
Atakları mı savunuyorsunuz?
Ataklarını.
Atak ne be?
Atak.
Bak açıklayamadım.
Atak.
Manyak gibi bir şey bu işte. Git buradan.
Hayır, manyak değilim ben.
Ya manyak gibi bir şey olmuşsun.
Yerim seni de yerim hani. Seni de yerim canavar.
Ha.
Yerim seni canavar.
Bakkalda, bakkal gofret gelmiş.
Gel buraya. Gel.
Bakkala gofret gelmiş.
Ha, ne? Gofret mi? Gofret yiyeceğim.
Conovar kaçalım.
Yiyeceğim o gofreti.
3 deyince 3.
Dur kaçtı. Allah'ım delilerin arasında kaldım ya.